Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematik İlacı 11. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda doğrunun analitiği konu uygulama testleri ile karşınızdayız. Ve son testimiz 9 tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Ama abone değilseniz abone olun. Ondan sonra başlayalım. Soru 1. Dik koordinat düzleminde kısa kenarı 3 birim, uzun kenarı 9 birim olan iki eş dikdörtgen aşağıdaki gibi çizilmiştir. OA uzunluğu A birim, EDC noktaları doğrusaldır demiş. Y eşittir mx doğrusu dikdörtgenlerin B ve F köşelerinden geçmektedir. Buna göre M ile A'nın çarpımı kaçtır demiş. Kısa kenarımız 3 birimmiş. Şöyle hemen kırmızıya alalım. Uzun kenarımız 9 birim. Şurası 3 birim. Şurası 9 birim. Şurası 3 birim. Şurası 9. Burası 6 birim. Değil mi? Şurası da yine kaç birim olacak? 3 birim. Bak. 90'ların hikayesi var burada. 90'ların hikayesi. O hikayeyi unutma. Burası 90. Yeşile yeşille yazmak da ayrı bir mantık tabii ki. Onu silelim hemen. Mavi yapacaktım da neyi yeşil yaptım ben de bilmiyorum. 90. Şu açı alfa. Şu açı teta. Şurası 90. Alfa, teta, 90, 180. Teta 90. Şurası alfa. Şurası tekrar teta. Burası tekrar 90. OA uzunluğu yani burası A'ymış. Bu iki üçgen benzer mi arkadaşlar? İsterseniz şuradan da indirip temel benzerlik yapabilirsiniz ama şu iki üçgen benzer. Yani şuraya da ne diyelim? BKF üçgeni ile BKF üçgeni benzerdir. Teta 90 alfa OAB. OAB üçgeni birbirine benzer. O zaman teta'nın karşısında 9, teta'nın karşısında 3, alfanın karşısında 6, alfanın karşısında A olduğundan burada sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımızda A'nın 2, buranın 2 olduğunu söyleriz. Şimdi y eşittir mx orijinden geçen bir doğru ve direkt olarak da y bölü x yani eğimi verecek. Yani y'nin x oranı dediğimizde. Şuradan aşağıya doğru indirdiğimizde şöyle. Burası 6, 2 daha şu kısım ne olmuş olacak? 8. Burası 3, 9 daha burası ne olmuş olacak? Tamamı şu kısmın 12. O zaman buradaki eğim y eşittir mx'deki eğim tanjant alfadan tanjant teta burada pardon. Tanjant teta'dan ne gelmiş olacak? Zaten burada da 3 bölü 2 idi. Aynı gelmek zorunda. Gene yeni bir şey yapmana gerek yok aslında. 12 bölü 8'den 4'e böldüğümüzde 3 bölü 2. Aslında şurada da şu BAO üçgeninde de bunu söyleyebilirdik direkt olarak. Çünkü eğim o. O zaman benden ne istiyor? M 3 bölü 2 çarpı A'yı da kaç bulduk? 2. Bunlar sadeleşince doğru cevap 3. Yani C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru 2. Analitik düzlemde 3x eksi y eksi 4 karekök 10 eşittir 0, 3x eksi y artı 6 karekök 10 eşittir 0 doğruların arası çizebilecek en büyük dairenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bunlar bir kere x ve y'nin katsayılarına baktığımızda şuna D1 doğrusu, buna da D2 doğrusu dersek D1 D2'ye paralel. Yani şu şekilde bir sistem. Şu şekilde bir sistem.
Sen burada çember çizeceksen şöyle çizebilir miyiz bakalım bir. Heh, güzel oldu. Bu iki paralel doğru arasındaki uzaklığın senin çemberin nesi olması gerekiyor? Çapı olması gerekiyor. Yani sen bunlar arasındaki uzaklığı bulursan çemberin nesini bulacaksın? Çapı. Zaten alan nasıl bulunuyordu? Pi r kare. R'miz burada ne olacak? En büyük bu olmak zorunda. Daha küçük çember çizebilirsin tabii ki. R de bu bulduğumuz çapın yarısı olacak. Nasıl buluyorduk bu h'ı? Şuna C1, C2 dersek C1 eksi C2'nin mutlak değeri bölü. Bunlar x ve y'lerin katsayıları aynı. Karekök içerisinde a kare artı b kareydi. O zaman eksi 4 kök 10 eksi 6 kök 10 bölü x'in katsayısı 3'ün karesi artı 1'in karesi yapar. O da eksi 4 eksi 6 daha eksi 10 kök 10 bölü kök 10 gelir. Yani h ki burada h 2r'dir biliyorsunuz. Yukarısı 10 kök 10 bölü kök 10'dan ne gelmiş olur? 10. Demek ki bu mesafemiz ne kadarmış arkadaşlar? 10. O zaman yarıçap ne olmuş olacak? Yani R'niz ne olmuş olacak? 5 oldu. Alan istiyor bizden, dairenin alanı. Pi r kare yaptığımızda pi çarpı 5'in karesinden 25 pi doğru cevabın D seçeneği olduğunu söyleyecek. Tabii ki daha küçük bir daire yapabilirsin ama buradaki en büyük olduğu için eksenlere ne olması gerekiyor? Bu paralel doğrulara teğet olması gerekiyor. Soru 3. 4x eksi 3y artı 2 eşittir 0 doğrusuna paralel olan ve y eşittir x artı 3 doğrusu ile x ekseni üzerinde kesişen doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Paralelse x'lerin ve y'lerin katsayıları aynı olacak arkadaşlar. Katsayıları aynı olacak. Yani x'in katsayısı 4, y'nin katsayısı eksi 3 veya bunların katları. Olabilir. Olabilir. Olmaz. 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 Tamam. Şimdi bunun x ekseni üzerinde kesişmeleri demek şöyle. Şu doğruda y'ye 0 verirsen x artı 3 sıfırdan x nerede kesecek? Eksi 3. Acaba bu doğrulardan hangisi eksi 3'te kesiyor? Hemen burada yine y'ye 0 verdiğimizde 4x artı 12 sıfırdan 4x eksi 12 x eksi 3. Cevap Adana'dır dersin. Yine de B'ye bakalım bir hata var mı yok mu diye. Y eşittir sıfırdan 4x eksi 12 sıfırdan 4x eşittir 12. X buradan 3 gelir. Bu olmaz arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Zaten bakın sadece paralellik ve eğim mantığıyla CDE'yi direkt olarak eledik. Soru 4. Aşağıda bir ABCD karesinin iki köşesinin koordinatları verilmiştir. A 9'a 3 ve C 5'e 7 olduğuna göre BD köşegeninin üzerinde bulunduğu doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Karenin köşegen mantığını bilmeniz gerekiyor. Birbirini dik ortalıyor biliyorsunuz. Ve aynı zamanda buradakilerde açıortay olması gerekiyor. Yani bu nokta orta nokta olacak ve aynı zamanda bu iki doğru birbirine dik olacak. Eğimlerden gideceğiz yani. Şimdi 9 ile AC'nin ortasına da ne diyelim mesela buraya? K noktası diyelim. K noktası 9 artı 5 bölü 2 ile 3 artı 7 bölü 2 sistemiyle bulunabilir.
Bazen formül yapıyoruz. Bazen 9 ile 5'in tam ortası diyoruz. 3 ile 7'nin. Siz artık hangi sistemle kendinize göre istediğinizi kullanabilirsiniz yani. 7'ye kaç olacak? 5 olacak. Burası 7'ye 5'miş. O zaman bu iki doğru dikse ben eğim AC'yi bulacak olursam, eğim AC'yi bulursam eğim AC ile eğim BD'nin çarpımının eksi 1. Şuradan dolayı söylüyorum. Dik doğrular. Çünkü iki doğru dikse D1, D2 dikse bunu söyleyebiliyorduk. Şimdi eğim AC'yi bulacağız tabii ki. Eğim AC, şunu hemen x1, y1, x2, y2 olarak söyleyecek olursak y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 yaparız. Buradan y2'den 7 eksi 3 bölü x2 eksi x1 yaptığımızda da 5 eksi 9 gelmiş olacak. 4 bölü eksi 4'ten ne gelecek buradan? Eksi 1 gelmiş olacak. O zaman eğim AC eksi 1 ise eğim AC ile eğim BD'nin çarpımı da eksi 1 olması için eğim BD'nin çarpımı ne olması lazım? 1 olması lazım. Yani benim bulacağım doğrunun eğimi 1 olacak. Şimdi şıklara bakıyorum. A2, E2 bunlar gitti. Diğerleri olabilir. Şimdi benim doğrum mx artı n tipindeydi ki eğim 1. O zaman x artı n. Hangi nokta sağlayacak bunu? 7'ye 5. 5 eşittir 7 artı n'den karşıya attığında da n eksi 2 gelecek. O zaman benim doğrum x eksi 2. Dördüncü sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 5. Benzer bir soruyu sanki konu öğrenmelerde yaptıydık. Bakalım. X artı y eşittir 2021, 2x eksi 3y eşittir eksi 4042 doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Şimdi orijinden geçen doğrular y eşittir mx tipinde doğrulardır. Yani sabit bir sayı yoktur. Ben burada yok etme yöntemi kullanabilirim. X'i y'yi bulabilirim. Sonrasında yerine yazıp eşitleme yapma mantığıyla kullanabilirim. Ama bu tip sorularda sayılar biraz kötü. Ama verilen sayılar birbirinin katı cinsinden verilmiş. 2021 eksi 4042 eksi 2 katı. Ben yukarıdakini 2 ile çarpmış olsaydım 2x artı 2y eşittir 4042 olacaktı. Aşağıda da 2x eksi 3y eşittir eksi 4042 olacaktı. Ve ben bunları toplarsam taraf tarafa 4x eksi y eşittir 0 olacaktı. Y'yi de karşıya attığımda y eşittir 4x gelecek ve doğru cevabın E seçeneği olduğunu basitçe bulabilirim. Tabii ki yukarıyı mesela 3 ile çarpıp x'i bulup sonra y'yi bulup, çünkü x'in büyük ihtimalle 4 katı y çıkacak, sayısal değerleri bulup eşitleme yapabilirsiniz. Ama bu yöntem daha rahat bir yöntemdir. Aklınıza bulunsun. Soru 6. Dik koordinat düzleminde denklemleri 3x eksi y artı 6 eşittir 0, 7x artı y artı 4 eşittir 0 olan doğruların kesim noktası ve a eksi 2 2 noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Önce kesim noktasını bulalım.
Şunu karşıya attık. Eksi 6. 7x artı y eşittir eksi 4. Taraf tarafı toplarsak 10x eşittir eksi 10'dan x ne gelecek? Eksi 1. Sonrasında herhangi bir yerde eksi 1 yazalım. 3 çarpı eksi 1 eksi y artı 6 eşittir 0'dan. Eksi 3 y'yi karşıya atalım. Eksi 3 ile 6, artı 6 toplarsak 3 y gelmiş olacak. Yani kesim noktası kaçmış? Eksi 1'e 3 olduğunu söylüyor. Sonra A eksi 2'ye 2 noktasından geçecek. Eğim bulalım. Şıkları deneyebilirsiniz tabii. Test sorusu olduğunda şıkları deneyebilirsiniz. Eğim. Şunu hemen x1 y1, x2 y2 diyelim. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Bakın her çözümde yazdım fark ettiyseniz. Yazmayabilirdim. Siz de mutlaka çalışırken bunları yazın. Bu pekiştirmedir, ezber değildir. Y2 2 eksi 3 bölü eksi 2 eksi eksi 1 yapar. O da yukarısı eksi 1. Aşağısı da eksi 2 artı 1'den eksi 1'den eğim ne gelmiş olur? 1. Şimdi C seçeneği olmaz. B seçeneği olmaz. D seçeneği buralarda olmuyor. İki tane kaldı. Yani benim doğrum mx artı n'den y eşittir x artı n. İster eksi 1'e 3'ü yazın. İster eksi 2'ye 2'yi yazın. Hadi eksi 2'ye 2'yi kullanalım. Şunu kullanalım burada. 2 eşittir eksi 2 artı n'den. Bunu bu tarafa attığımızda 4 eşittir n gelmiş olur. Ve buradan da senin doğrun x artı 4 yani A seçeneği geldiğini söylemiş olursun. Eksi 1'e 3'ü yazsan da gene o 4'ü aynı şekilde bulacaksın arkadaşım. Ya bakın yaz. 3 eşittir eksi 1 artı n'den eksi 1'i sola gönder. Yine 4'ü bulmuş olacaksın. Soru 7. X eksi kök 3y artı 12 eşittir 0 doğrusunun eğim açısı kaç derecedir? Böyle birkaç farklı soru tipi daha var. Direkt eğimi sizin bulmanızı isteyen. İki tane doğru veriyor açıları bulabileceğiniz ve oradan sonra aralarındaki açıyı soruyor. Bunlar önemli. Tabii 12. sınıfta trigonometrinin bazı bölümlerinde bunları nasıl yapacağınıza dair ikinci bir yol daha öğreneceksiniz ama şu anda eğim nasıl bulunuyorsa o şekilde bulacağız. Şimdi burada y'yi yalnız bırakmak için bunu karşıya atıyoruz. X artı 12 eşittir kök 3y. Her tarafı neye bölüyoruz? Kök 3'e, kök 3'e, kök 3'e böldük. Y eşittir 1 bölü kök 3x artı 12 bölü kök 3. 12 bölü kök 3'ün benimle çok işi yok. Şu benim eğimim. Bu tanıdık bir açı. Bu tanıdık bir açının değeri arkadaşlar. 30, 60, 90 üçgenlerini artık biliyorsunuz. Bunları bilmeniz lazım. İşte kök 3, 1 bölü kök 3, kök 3 bölü 3. Bunlar önemli. 30, 60, 90'ı çiziyorsun. Tamam mı? Buraya 1, buraya kök 3, buraya da 2 diyorsun. Şimdi 1 bölü kök 3 demek 30'un karşısının komşusunun oranı. Yani tanjant 30. 1 bölü kök 3'müş. Veya kök 3 bölü 3'müş. O zaman eğim açım yani alfa dersek kaç derece olacak? 30 derece. Doğru cevap B seçeneği olacağını söyleyelim. Evet, güzel. Dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Bunun bir tipi daha var. İki tane doğru denklem veriyor. İkisi de birisi geniş açı oluyor. Biri dar açı oluyor. Aradaki açıyı istiyor sizden. Bunları çizerek, ikisini çizerek yani şöyle mesela çiziyorsunuz. Mesela biri şöyle bir doğru, biri şöyle bir doğru çıkıyor. Şimdi bu açıyı biliyorsun, bu açıyı biliyorsun. Sonra aradaki açıyı istiyor senden. O şekilde mantık kurabiliyorsun.
Ve son iki sorumuza geldik arkadaşlar. Soru 8. Şekilde verilen ABC üçgeninde AD BD'ye eşit. Evet, yani D noktası orta nokta olduğu belirtilmiş. B 8'e 6, C 7'ye 5 ve A 4'e eksi 2'dir. Buna göre CD doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir önceki soru, yani iki önceki soruya çok benziyor aslında. Ben D noktasının orta nokta olmasından kaynaklı burayı hemen bulursam D noktasının koordinatları 8 ile 4'ün toplamının yarısıyla 6 ile eksi 2'nin toplamının yarısı gelecek. O da D noktası 12 bölü 2'den 6. 6 eksi 2 4 bölü 2'den 2 gelmiş oldu. Yani burası 6'ya ne geldi? 2 geldi. Sonra artık iki noktası belli olan doğru denklem. Aslında bunun bir formülü daha var. Çok vermiyoruz ama birçok zaten doğru denklemlerin hepsi aynı formül aslında. Şöyle bir formül var. Yani ben bilginiz açısından son sorular olduğu için şöyle bir yazıyorum. X2 Y2 ise y eksi y1 bölü y1 eksi y2 x eksi x1 bölü x1 eksi x2 yaparsanız da iki noktası belli olan doğrunun denklemi bulursunuz. Tabii ki biz burada eğim bulup daha sonra bir noktayı kullanıp sistem yapabiliriz. Yani bunu da yapabiliriz. Buradaki zaten fark ettiyseniz bunu alırsam y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2, yani şu aslında şöyle yazıldığı takdirde şöyle bakın eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemine geliyor bu. Y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2. Aslında bu ne? Benim eğimim. Yani m çarpı sonra formül ne oluyor? Bizim ana bildiğimiz formül şu. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denkleme dönmüş oluyor. Aslında burada eğimi sen ikili formül sisteminde yazıyorsun. Hadi bunu yapalım bir de. Hemen şuna x1 y1, şuna da x2 y2 diyelim. O zaman şurada yerine yazacak olursak y eksi 5 bölü 5 eksi 2 x eksi 7 bölü 7 eksi 6. Yani y eksi 5 bölü 3 x eksi 7 bölü 1'den y eksi 5 3x eksi 21 olmuş olacak. Bunu hepsini bu tarafa atarsak y eksi 3x artı 16 eşittir 0 gelmiş oldu. O da doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Size bir formül daha verdim ama bunu en son tercih kullanırız. Eğim bulmak, sonra eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemi yapmak, y eşittir mx artı n yapmak bizim için daha rahattır diyebilirim. Ve analitikteki son sorumuz buradaki. AOCD paralel kenardır demiş. Görüyoruz. O AC doğru parçasıyla OD doğru parçasının kesişimi E noktasıdır demiş. Tamam. Köşegenlerin orta noktası. Orta nokta yani bu. D doğrusunun denklemi eksi 4x artı 3y eşittir 12 olduğuna göre alan AOCD kaç birim karedir demiş. Şimdi bunun ben bir eksenleri kestiği noktaları bulayım.
X'e 0 verdiğimde 3y 12'den y'si 4. Y 4 ise neresi 4 olmuş oluyor? Şurası bizim için 4 noktası oldu. Y'ye 0 verdiğimizde eksi 4x eşittir 12'den x de buradan eksi 3 geldi. Burası da 3 gelmiş oldu. Zaten burası orta nokta. Yani şu parça ile şu parça eşit olduğu için D noktası 8 olmuş oldu. İki tane dik üçgen var. Dikdört paralel kenar. İki tane dik üçgenin alanının toplamı yeterli. Yani ben şu alanı bulsam arkadaşlar, şuraya bulsam bunun iki katı paralel kenar alanını verecektir bana. Burası 8 birim, burası 3 birim. 3 çarpı 8 bölü 2 bu alan AOD'yi verecek. Sadeleştirdiğimizde 12 gelmiş oluyor alan AOD. Burası 12 ise burası da 12 olacak. Toplamları da 24 ve son sorumuzun doğru cevabında D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Tabii 8 aynı zamanda yüksekliğin de senin. Yani burada 8 çarpı 3 de direkt paralel kenarın alanından yapabilirdik. Yani üçgene girmeden de yapabilirdik. Evet, analitikle ilgili 7 tane testimiz bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bizde kalmaya devam edin.